Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla da beraberiz. Bugün sizlere arkadaşlar kaç gündür sesi yapmıyorum biliyorum. Kaç gündür değil de ben bir, birkaç video çekmeye çalışıyorum. Bu benim ilk videom aslında. Introlarımı koyamayacağım ilk başta. Çünkü koyamıyorum ben. Denedim ama olmadı. Arkadaşlar bugünkü konumuz Rezer Pack'in sizin nasıl indirildiğini de göstereceğim Google'dan. Hemen şöyle bir clear'ımızı çekelim. Yeni klavye aldım. F beş yapabiliyorum. F üç yapabiliyorum. Eskiden klavye yapamıyordum arkadaşlar. Klavyede F üç yoktu. Onun yerine ses açma makine ses açıyordu. Şimdi şimdi slash L L R yazarak yapabiliriz. Olmadı lan. Yanlış yazdım. Ben de yanlış yazdım. L R clear slash clear çekelim. Arkadaşlar F, F beşten kapatabiliyoruz. F bir ile de böyle yapıyoruz. F iki, F ikide bir bok yok. F üçte var. F üçte koordinatları gösteriyor. Verip gider misin? Zaten burada yeni geliyor. Arkadaşlar kılıçlarımız böyle. Yeni kılıçlarımız. Kılıçlarımız yani. Tahta kılıç böyle. Arkadaşlar şimdi, şimdi şuraya bakalım. Okumuz yayımız geldi. Arkadaşlar bir de böyle daha çok böyle videolar pek texture pack videoları için aşağıdan video beğenmeyi unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aa, Creeper resmi çıktı. Vuramıyorum. E, demin vurdum. Ha, vurdum. Tekrardan Creeper. Creeper. Arkadaşlar bu kadardı bu. Okçumuz. Arkadaşlar böyle bu Ender Pearl'ümüz böyle. Bununla burada böyle çıkıyor. Bu da böyle. Bu da böyle. Ve böyle de bu da artı şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Tamam. Girdik. Girdik. Nerede gelmedi la bize pastalar? Gidelim he. Geldi. Arkadaşlar altın elmamız böyle. Yani golden apple. Pasta, egg. Ay egg diyor. İşte şey pasta. Ondan sonra kurabiye midir? Biftek. Ekmek. Bu kadar. Şimdi de buraya geçelim. Burada böyle lavımız böyle, suyumuz böyle, köpeklerimiz böyle.
Bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar bu video birazcık kısa oldu mu bilmiyorum. Hemen birkaç şey daha gösterecektim. Arkadaşlar şimdi ikinci map'imize geçelim. İkinci map'imiz. Evet arkadaşlar. Skyblock butonu bul. Peki. Wither Storm. Shifted. Texture Pack World. Arkadaşlar ben size bir de Texture Pack ve ıı, şeyin de indirme linkini yapayım. Buraya Razer Texture E A E A G K yapıp yazarak buna tıklıyoruz. Burada böyle şeyler var. Texture Pack Plant Minecraft'a giriyoruz. Arkadaşlar bu kadar. Bu. Bu değil. Bu benim değil. Neyse. Videolarınkine bakalım. Ben ilk, ilk baştan indirmedim söyleyeyim. En, en başıncıyı tıklamayın. İkinci, hadi YouTube'dan bakalım. YouTube'a YouTube'da var. Arkadaşlar sizi tuttuğum için çok özür dilerim. Biraz hatalarım var benim ilk videomda. O zaman hemen başlayalım. Hata yaparsam özür dilerim bu arada. Siteye ulaşılamıyor. He, yükleniyor yanında. İnşallah yüklenir. O yarrak. Tövbe. Yüklensin arkadaşlar. Buna bakın. Arkadaşlar ben de bunun ne olduğunu anla anlamaya çalıştım. Bir map indirdim. Ne map'i ise. Raider şeyimiz var orada. Güneşimiz. Hemen şöyle kaydetmeye neden diyelim. Dur, eskide vardı. P V P short. Evet arkadaşlar, size bir de Texture Pack World'un nasıl atıldığını göstereceğim. Bugün bayağı bir size bir şey göstereceğim. Hemen şuraya Shift yüzde up data Yüzde işaretli. Yüzde işaret attı, yüzde işaret koyuyoruz. Ondan sonra bir tane e, dünya oluşturun. Şaşırmamanız için bende bir sürü dünya var. O yüzden şaşırmamanız için bir tane dünya açın yeni yüklediğiniz için. Ondan sonra bir tane map indirin. Bende nerede o? Bunu buraya atalım. Tamam. Texture pack'i şuraya atalım. Oğlum bir yükleme yapma. Tamam. Geldi. Texture pack world. Aynısı mı şimdi? O ya aynısıymış. Şimdi arkadaşlar şunu yanlış yapmışız. Özür dilerim. Bunu sileriz. Ya arkadaşlar, özür dilerim. Texture pack'i tanıttım. Bir de nasıl yükleneceğini başka videolarda göstereceğim. O yüzden çok özür dilerim. Bay bay. Allah'a emanet olun. Tuttuğum için özür dilerim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.